Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Gürcistan'dayız. Şehir merkezinden plajı bulmaya çalışıyoruz. Bakalım neler var, beraber gezelim, görelim. Evet Levent, buradan plaja çıkabileceğiz mi acaba?
Ümit ediyoruz çarşıbaşım. Çıkacağız herhalde ya.
Ne güzel. Belediyeler böyle garip grup ağaçlar ekeceğini, meyve ağaçları ekse de çoluk çocuk vatandaş faydalansa hem güzelliğinden hem meyvesinden. Ne güzel üzümler ekmişler. Hep müstakil yerler. Bahçeleri var. Şehirden uzak, şehir gürültüsünden uzak. Ama belediye çalışmıyor. Burada Yeniden Refah Partisi geldiği zaman işte böyle şeyler olmayacak. Şanlıurfa destanlar yazmaya başladı. Refah marketler açıldı. Direkt üreticisinden ürünler alınıyor. Halka uygun fiyata satılıyor ve vatandaşın en azından bu dar boğazdan geçmesi için sağ olsun belediye başkanımız yardımcı oluyor. Türkiye'nin her tarafında bu hizmetler yürüyecek. İnşallah Doktor Fatih Erbakan iktidara geldiğinde de artık tekrar yüzler gülecek. Aldığı maaşla çocuğumu nasıl okuturum, nasıl doyururum, kiramı nasıl öderim, bu banka kıskacından nasıl kurtulurum son bulacak inşallah. İnsanlar normal faiz oranlarıyla borçlarını ödeyemezken bu zulüm olan temerrüt faizlerinin bir an önce kaldırılması gerekiyor. İşte burada güzel bir yol yapmışlar.
Çarşıbaşım acaba bu yol plaja çıkıyor mudur?
Yani haritadan baktığımızda böyle bu şekilde devam ettiğimizde direkt denize doğru gidiyor gözüküyordu. Şansımız denizciyiz. Denizci olarak iyotlu havayı teneffüs edebiliyoruz mu şu an? Sanki biraz deniz kokusunu alır gibi oluyorum ama bayağı da uzak.
Sanki bir, bir öyle hafif bir koku esinti geldi ama hani
Şehir merkezinden bayağı uzakmış plaj arkadaşlar.
gece karanlığında geçilmez çarşıbaşım buradan.
Yani köpekler olmazsa geçilir de bazı yerlerde bilmiyoruz. Köpekler saldırgan mıdır değil midir?
Ama burası güvenli yoldur çünkü yolun başında şey vardı, karakol vardı.
Güvenlik açısından bir şey olmaz. Eskiden Gürcistan biraz karışıktı. Mafya olayları bayağı can yakıyordu insanların. Evet, şu an şehir merkezi güzeldi ama arkadaşlar gerçekten temiz bir havanın içinde, ağaçların içinde. Yalnız hava biraz sıcak. Onun haricinde her şey gerçekten çok güzel. Evet, beraber geziyoruz. Köpek de bize eşlik etmeye karar verdi. Çok uzaklardan denizin havasını alır gibi olduk. Doğru mu değil mi? Ne diyorsun?
Şu an bir an ümitsizliğe kapılacak gibi oluyorum ama. Şurada bir tane teyze oturuyor, teyzeye soralım.
İngilizce bilmiyordur. Bence yola devam edelim.
Sağımızda solumuzda inekler.
Evet. İneğin maşallahı var. Güzel beslenmiş. Allah sahibine bağışlasın.
Deniz, plaj, deniz,
<laughs> Türkçe e, denizi soruyor.
plaj.
İngilizce plajı soruyor. Hadi bakalım anlaşabilecek mi bakalım Levent kardeş. Anlaşabildi mi Levent?
Benim anlaşamayacağım insan yoktur çarşıbaşı.
Ne dedi? İleride mi dedi?
İleride solda dedi, solu gösterdi. Yani dil bile olmasa anlaşamayacağımız insan yoktur.
Kamp plaj dedi, böyle yaptı.
Hmm. Evet bakalım, ben iki üç kilometre önceden bu denizin havasını böyle bir aldım gibi. İnşallah yanılmayız. Yolda plaja kadar gider inşallah.
Yani ben beni şaşırtan şey oluyor. Çok inekli otlu olduğu için biraz,
Şeyde var ya, tatlı su, nehir mi, büyük dere gibi şeyler de geçiyor. O yüzden etrafında böyle yeşil olması doğal. Zaten Karadeniz bölgesi genelde biliyorsun yağışlı.
ama Türkiye'de böyle bir alan yok ya. Yani köyünde de olsa şeyinde de olsa.
Var, Türkiye'nin çok güzel yerleri var. Bu yol direkt bizi denize götürüyor. Evet, iki üç kilometreden iyot hissettik. Denizci olarak biraz sonra bulacağız. Şöyle bir manzara.
Bulduk bulduk.
Evet, denizi gördüm. Şimdi gördüm ben. Bakalım denize girmek bize nasıl gelecek. Ben iyi hissettirecek diye düşünüyorum. Tam da derenin yanındayız galiba. Tatlı su deniz. Hatta yan tarafta yüzersek tatlı su da, öbür tarafta yüzersek Karadeniz. Ne haber? İyi, bizi kovalamıyorlar bari. Plaja geldik. Evet, liman o tarafta galiba. Karadeniz'in dalgaları var. Tehlikeli bir bölge midir bilmiyoruz. Dikkat etmek lazım. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı dünyanın her tarafında olduğu gibi Bulgaristan Poti'de devam ediyor arkadaşlar. Şehir merkezinden birkaç kilometre açıldıktan sonra denizi bulduk. Karadeniz'deyiz. Karadeniz'e geldik. Şöyle kumsal bir yer bakalım. Şu yan taraf kumsal gibi gözüküyor. Oraya gidelim mi? Kayalıkları bilmiyorum.
Acaba daha eğlenceli yerler var mı diye de.
Bence çok açılmaya gerek yok. Şurası direkt kumsal gibi, bakalım. Burası da biraz garip iş. Kalasların içinde yürüyoruz. Plajdayız. Evet, sular yanımızda. Karadeniz'in eşsiz güzelliğinde denize gireceğiz nasip olursa. Evet, müsaadeniz varsa arkadaşlar üstümüzü değiştirip bir denize girelim. Üzerimizdeki statik elektriği atalım arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'le Deniz Hayatı devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.